L G S Fen Bilimleri örnek soru çözüm videosu ile yine sizlerle birlikteyim. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Evet, yine bir deney düzeneğimiz var arkadaşlar. üç tane var hatta. Okuyalım hemen sorumuzu. Bu deney düzeneklerinde öğrenci üç hafta sonra aşağıdakilerden hangisini gözlemler diyor. Bitkilerin büyümesini etkileyen faktörleri inceleyen bir öğrenci numaralanmış aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Düzeneklerde saksı bitkileri, toprak özellikleri ve ortam sıcaklıkları özdeştir. Birinci bitkiyi yanmakta olan lambanın önüne koyup üç günde bir suluyor. İkinci bitkiyi güneş ışığı alan bir pencere kenarına koyuyor fakat hiç sulamıyor. Üçüncü bitkiyi ışık almayan karanlık bir ortama koyup üç günde bir suluyor. Buna göre hangisini gözlemler diyor. Yaprak sayısındaki artışın en fazla birinci bitkide olduğunu söylüyor. Ee, şimdi çocuklar fotosentezi e, hangi düzenekte en iyi şekilde yapabilir, en iyi şekilde yerine gerçekleştirebilir? Ee, bakıyorum ben iki numarada güneş ışığım var ama suyum olmadığı için fotosentez burada sağlıklı bir şekilde gerçekleşmez. Zaten üç numarada su var, bu sefer ışık yok, yine olmaz. Ama bir numarada yapay ışık var. Yapay ışıkta da fotosentez gerçekleşirdi. Hem de üç günde bir suladığım için yaprak sayısındaki artış en fazla birinci bitkidedir diyebilirim. Ama diğer şıklara emin olmak için bir tekrar bakalım. İkinci bitkinin güneş ışığı alabildiği için daha iyi büyüdüğünü, hayır su olmadığı için maalesef. Birinci bitkinin diğerlerinden daha az karbondioksit tükettiğini, hayır aksine birinci bitki daha fazla fotosentez yaptığı için diğerlerinden daha çok karbondioksit tüketir. Üçüncü bitkinin daha fazla karbondioksit tükettiğini diyor. Üçüncü bitki fotosentez yapamaz çünkü karanlıkta. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Buna göre aşağıdaki şemalardan hangisi besin ağını ifade etmektedir? Karasal bir besin ağında yer alan canlılar sembollerle gösterilerek bu canlılara ait bilgiler verilmiştir diyor. Üçgen ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüşür. Üçgen kesinlikle bir üretici canlı. Üretici canlı olduğu için üçgenle kesinlikle besin zinciri başlamalıdır arkadaşlar. Hemen bakıyorum A şıkkındaki besin zincirinde en tepeye üçgeni yerleştirmiş. A seçeneği olamaz. Yine ortada bir yerde kalmış. Hayır, kesinlikle üçgenle besin zincirin başlamalı. Daire kare ile beslenen bir tüketicidir diyor. Daire kesinlikle kareyi yemeli. Cevabımız çıktı arkadaşlar. Daire kareyi yemeli. Kare enerji ihtiyacını sadece üretici canlılardan karşıladığı için kare otçuldur. Hemen üreticinin peşine kare yazılmalı. Karenin peşine daire yazılmalı. Yıldız ise hem kare ile hem de daire ile beslenebilir dediği için cevabımız D şıkkı oldu.
Ve son sorumuzdayız. iki bin on dokuz yılında çıkmış L G S sorusudur arkadaşlar bu. Karasal bir ekosistemdeki besin zinciri şekildeki gibidir. Ot, çekirge, kertenkele ve yılan diye vermiş. Buna göre besin zincirindeki canlıların birey sayılarını temsil eden tahta blokların dizilimi aşağıdakilerden hangisindeki gibi olmalıdır diyor. Bu besin zincirindeki canlılar yaşadıkları ortamdaki birey sayısı farklı boyutlardaki tahta bloklar ile eşleştirilecektir. Bu blokların boyutları birey sayısını temsil etmektedir. Büyük olan bloklar birey sayısının çok, küçük olanlar ise birey sayısının az olduğunu göster- göstermektedir. Birey sayısı en az olan blok arkadaşlar besin zincirinin tepesinde bulunan yılana aittir. Küçük yılan olmalı. En fazla ot, sonra çekirge, kertenkele ve yılan diye hiyerarşik bir şekilde ilerliyor. Cevabımız C seçeneği oldu. Bu haftada L G S Fen Bilimleri örnek soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki haftalarda görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir L G S soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle prizmalarla ilgili üç tane soru inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki şekil bir üçgen prizmanın açınımı olduğuna göre aşağıda verilen eşitliklerden hangisi her zaman doğrudur? Şimdi üçgen prizma dediğimiz şeklin, e, iki tane tabanı vardı, üç tane de yan yüzü vardı. Tabanları üçgenlerden oluşuyor, yan yüzleri de dikdörtgenlerden oluşuyordu. Buna göre hangisi her zaman doğrudur demiş. Şıklarıma baktığım zaman A eşittir B diyor. Bu iki yüzün her zaman eşit olduğunu biz söyleyemeyiz. B eşittir C diyor. Aynı şekilde bu iki yüzün de her zaman eşitliğinden bahsedemeyiz. C eşittir A. Yine bunların da eşitliğinden bahsedemeyiz. Ama D eşittir E, yani iki tabanın eşitliğinden bahsetmiş. İki taban mutlaka birbirine eşit olmak zorundadır. Bu tüm prizmalarda zaten böyledir. İkinci sorumuza geldik. Yukarıdaki şekilde bir dik üçgen dik prizmanın açılmış hali görülmektedir. Verilenlere göre K L kaç santimetredir demiş. Şimdi az önceki sorumuzdan da yararlanarak bakın burası altı santimetre ise buranın da altı santimetre olduğunu söyleyebilirim. Şurası dört santimetre olduğu için bunu kapattığım zaman bunlar üst üste gelecek. Burası da dört santimetre. E bu bir dikdörtgense burası da dört santimetre olacak. Aynı şey burası beş olduğu için burası da beş oldu. Karşısındaki bu kenarda beş olmuş oldu. Daha sonra bizim şuradaki dik üçgenimizi görmemiz gerekiyor. Hatta o dik üçgeni şöyle alırsak. Bakın burası sekiz santimetre. Burayı topladığım zaman on beş santimetre oldu. Özel dik üçgenlerimizi hatırlarsak bizim sekiz, on beş, on yedi dik üçgenimiz vardı. Dolayısıyla K L uzunluğunu on yedi bulmuş olduk.
Son sorumuza bakalım. Hangisi üçgen prizmanın açılmış halidir demiş. Bakın A şıkkındaki bir kare piramit. Tabanı kare, dört tane üçgen etrafında bulunuyor. B şıkkındaki bir üçgen piramit, tabanı üçgen, etrafında da üç tane üçgen bulunuyor. C şıkkındaki bir üçgen prizma. iki tane tabanımız var, üç tane de dikdörtgen olarak yan yüzümüz bulunmakta. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Ee, bu haftaki sorularımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya yeni sorularımızla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bilgi Kalem Koleji L G S İngilizce video soru çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. There is no information about. Canoeing is a very exciting experience, but you must plan your trip very carefully. Take a course because you need to learn safety rules. Get appropriate things to wear for all weather conditions. Don't forget to take food and water with you. The trip starts with choosing the right place. Choose the right kind of boat. You are ready for a wonderful experience. Söylemek istediği hangi bilgi yoktur? Şıklardan gidiyoruz. Clothes, kıyafetler. Burada hava durumuna uygun kıyafetler, yani giysilerinizi giyin, uygun giysi alın diyor. Yani giysilerden bahsediyor. Ekipman, İçeride herhangi bir ekipmandan bahsetmediği için cevabımız Bursa. İklim, hava durumundan bahsettiği için iklim de var. Eğitim, eğitimden de şu şekilde bahsediyor. E, güvenlik kurallarını öğrenmeye ihtiyacınız var diyor. Burada eğitimden de bahsettiği için ekipmanla ilgili herhangi bir bilgi yok. Cevabımız Bursa. Bir diğer sorumuz. Do most of the chores in the house. Ev işlerini en çok yapan kimdir? Şimdi tabloda zaten aslında yüzde kırk iki anne, yüzde kırk iki baba, yüzde on altı çocuklar. Şimdi anne ve baba eşit olduğu için biz bunu ebeveyn olarak, yani hem anne hem baba olarak söyleyebiliriz. Yani anne değil, ebeveyn, parents, ebeveyn olduğu için cevap Bursa, çocuklar değil, babalar değil. Cevabımız Bursa olacak. Hiç tabloyu göz atmaya bile gerek yok. Zaten toplamını şu grafikte verdi.
Üçüncü ve son sorumuz. What is Martin favorite extreme sports? Şimdi Martin'in en sevdiği ekstrem yani tehlikeli sporlar hangisidir? Extreme sports are popular all over the world. People enjoy the adventure and fun. I am one of them. I like extreme sports because they are exciting. I tried paragliding before and enjoyed it. Then I tried water extreme sports such as diving, kayaking and rafting. They are all exciting, but I enjoy exploring the fish and sea animals the most. I think it is more amusing than all other sports. I also take photos of different kinds of fish. Şimdi ne demek istiyor? Ekstrem sporlar dünya üzerinde popüler sporlardır. Ee, insanlara eğlenceli ve maceracı gelebilir. Bunlardan bir tanesini, yani ben bunlardan birini seviyorum. Yani sırayla bahsediyor. Ekstrem sporları sevdiğini, çünkü onların heyecan verici olduğundan bahsediyor. Şimdi tried yani paragliding, yamaç paraşütünü denemiş daha önce ve eğlenceli bulmuş. Sonra su sporlarından dalışa kadar, yani dalış, dalış gibi sporları, e, kayaking ve rafting gibi sporları, yani botla yapılan sporlar, e, bunları da denemiş. Bunlardan e, çoğu yani hepsi heyecan vericidir. Ama en sevdiği, en keşif yani hoşuna gittiği e, balıklar, yani deniz altındaki hayvanlar, deniz hayvanları, bunları en çok seviyor. Bunları keşfetmeyi seviyor. Ve ona göre e, diğer sporlardan daha heyecan verici, daha zevkli olduğundan bahsediyor. E, bundan dolayı dalış diyoruz. Yani yamaç paraşütü değil, botla yapılan sporlar, kayaking ve rafting değil, diving, dalış olduğu için cevabımız deniz diyoruz. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere.
Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir haftada yeni bir soru çözümüyle yine karşınızdayız. E, bu haftada yine geçen haftaki gibi iki bin on sekiz L G S'deki çıkan Türkçe sorularını birlikte incelemiş olacağız. O zaman hadi hep birlikte başlayalım ilk sorudan. E, bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır diye sormuş arkadaşlar. E, unutmayın ki Türkçe'de her zaman her yıl mutlaka yazım, yazım ve noktalama işaretlerinden arkadaşlar sorular gelmekte. O yüzden lütfen kaçırmayın konuları. Şöyle bir baktığımızda paragrafa bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında Ömer Şevki Bey oğlunu o günlerde subay çocukları için, e, açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı demiş. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar kişi adlarından önce ve sonra gelen, e, unva-, ünvanlar, saygı sözleri, E, bakın subay derken, e, özür dilerim, Ömer Şevki Bey derken bakın bey ve hanım sözleri arkadaşlar burada büyük olmalıydı. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları. Evet, belirli bir tarih bildirdiği zaman ay ve gün adları her zaman büyük yazılır. Ki cümlenin başında bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı derken burada da büyük yazılmış, doğrudur. Bulunma durum eki D D'nin yazımı, evet burada bakın bu okulda derken burası ek olduğu için arkadaşlar bitişik olmalıydı. Zaten şunu D D'nin yazımını arkadaşlar eğer cümleden çıkardığınızda anlamsız oluyorsa her zaman bitişik yazmalısınız. Eğer anlamlı oluyorsa arkadaşlar cümleden çıkardığınız takdirde bağlaştır deyip ayrı yazabilirsiniz. Kurum, kuruluş ve kurul adları arkadaşlar burada da mesela Eyüp Sultan Askeri Lisesi derken bu kısımda var tekrardan yanlışımız ama bize yapılmamıştır dediği için belli bir tarih bildiren ay ve gün adları arkadaşlar burada doğru cevabımız olacak. Cevabımız Bursa. Diğer bir soruya bakalım hemen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. Şöyle bir baktığımızda hey Gebzeli Hasan, bu çayların parasını kim ödeyecek? B. Nüket'in en büyük korkusu samimi olduğu ve kendisini yanlarında huzurlu hissettiği insanlardan uzun süre ayrı kalmaktı. C. Zeki çocuk tüm parasını bir günde bitirdi. Ayın geri kalanını harçlıksız geçirdi. D. Hep beklenmedik zamanlarda gelir, planlarımı, çabalarımı e, boşa çıkarırdı demiş. E, kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sorduğu için arkadaşlar cevabımız zaten Denizli olacak. E, bu kısımda fark ettiysen, fark ettiyseniz gelir planlarımı e, başında ve sonunda virgül kullanılmış, yani e, ara söz olarak kullanmış arkadaşlar. O yüzden bir yanlışlık söz konusu. Cevabımız Denizli. Son soruya bakalım. Bu dizelerde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmemiştir demiş. Şiiri okuduğumuzda hemen ben Ömer Halis Demir, gözlerimde göremezsiniz korkuyu, arkamdan söylesinler şu türküyü, gencecik yaşında düşmüştü şehit, cihan görmedi böyle bir yiğit. Ben Ömer Halis Demir, bir canım daha olsa yine vatan uğruna. Yer verilmemiştir dediği için arkadaşlar merhamet sevgisi bakın burada yok. Vatan, kahramanlık, cesaret var ama merhamet yok. O yüzden cevabımız Bursa olmalı. E, şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki hafta tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bir L G S Din Kültürü soru çözümüyle tekrar birlikteyiz. Evet, öyleyse bakalım hemen sorularımıza. Evet, bir metnimiz var. Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? Evet, kavramlarımız verilmiş gördüğünüz gibi dört adet. Ee, hemen okuyorum metnimizi. Ben öğrencilerime hep şunu söyledim. Diğerleri hayal kurarken sen hazırlan. Diğerleri uyurken sen koş. Diğerleri ertelerken sen başla. Diğerleri pişman olurken sen ders al. Diğerleri vazgeçerken sen azmet. Farklılık oluşturmanın temelinde bunlar vardır.
Evet, gayet güzel önerilerde bulunmuş arkadaşlar, değil mi öğretmenimiz? Ee, hangisine vurgu yapılmamıştır? Vurgu yapılmamış olanı arayacağız burada. Şükür, emek, ömür, tevekkül. Vurgu yapılmıştır, pardon, vurgu yapılanı arıyoruz yani. Evet arkadaşlar, burada olmuş ve sonunda şükür gerektiren bir olaydan vazgeç, bahsetmiş mi? Hayır. Bir ömürle ilgili burada herhangi bir anlatım söz konusu mu? Ecelle, ömürle ilgili? Hayır. Bir tevekkülle ilgili bakıyoruz. Olan bir olan bir işimizin sonunda işimizi Allah'a havale etmeye, sonunda daha doğrusu bir işimizi başlangıçta Allah'a havale emek harcamaya, sonra Allah'a havale etmeye, sonunda da e, Allah'a dayanmaya tevekkül diyorduk o anlamda. Tevekkülle ilgili bir durum söz konusu mu arkadaşlar? Bir durum gerçekleşmiş mi? Hayır. Doğru cevabımız B şıkkı emek arkadaşlar. Arka arkaya e, bu cümle dizeleri bize neyi anlatıyor? Emek vermekten bahsediyor. Öğrencimizin emek vermesi gereken durumu bize anlatmış. B şıkkı emek doğru cevap arkadaşlar. Evet, bir panomuz var. E, verilen panoda Hazreti Muhammed'in bazı tutum ve davranışları anlatılmış arkadaşlar. Bu tutum ve davranışlarda aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diyor. Evet, hemen bakıyoruz. Ee, ilkini okuyalım hemen. Sahabe çocuklarından Ebu Ümeyr serçesini kaybettiğinde onu ziyaret ederek teselli etmiştir. İkinciyi okuyorum hemen. Mallarını çocuklarından sadece birine bırakmak isteyen kişiye uyarmış ve mal paylaşımı konusunda ayrımcılık yapmamasını tavsiye etmiştir. Evet, üçüncü tutumumuzu okuyorum hemen davranışı. Hicret esnasında müşrikler tarafından takip edildikleri için Hazreti Ebu Bekir ile Sevr mağarasına sığındıklarında üzülme, korkma, Allah bizimle beraberdir demiştir. Evet arkadaşlar, bu tutum ve davranışlardan hangisi yoktur? Olmayanı arayacağız. Evet, e, kuşunu kaybeden çocuğu ziyaret etmesi insanlara değer verdiğini gösterir değil mi arkadaşlar? Bize burada birinci öncülde verilen anlatım değer vermekle ilgili. Ee, ikincisi ise adaletli paylaşım, mal konusunda adaletli paylaşım yapmak üzere uyarı var. Dolayısıyla adaletli oluşunu anlatmış ve korkma Allah bizimle beraberdir dediği üçüncü öncülümüzde de yine cesaretli, Peygamber Efendimizin cesaretli yapısını anlatmış. Ama istişare etmeye bir örnek var mı arkadaşlar tablomuzda? Hayır, istişareye bir örnek yok. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı istişare etmek.
Evet, diğer sorumuza bakalım. Hazreti Peygamber'in yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözü var. Bu sözünde yer alan ilkelere diyor. İlk önce sözünü okuyalım. Bana şunlar hakkında söz verin. Ben de size cenneti müjdeleyeyim. Konuştuğunuz zaman doğruyu söyleyin. Söz verdiğiniz zaman sözünüzü tutun. Size emanet edilen şeyi koruyun. Evet, bu sözüne göre diyor arkadaşlar. Üç tane ilke verilmiş aşağıda diyor. Ee, bu ilkelere tutum ve davranışlardan hangileri örnek oluşturur diyor. Evet, ilişkili olan maddeyi arayacağız burada yani arkadaşlar. Hemen bire bakalım. Hudeybiye Antlaşması sonrasında Müslümanların aleyhine bir durum olmasına rağmen antlaşmaya uyması. İki, hicretten önce insanların koruması için ona verdiği eşyaları Hazreti Ali aracılığıyla sahiplerine geri vermesi. Üçü okuyorum hemen arkadaşlar. Bedir Savaşı öncesinde ordunun konumlandırılacağı yeri arkadaşlarının fikirleri doğrultusunda belirlemesi. Evet, e, üçte gördüğünüz gibi fikir alma, istişare durumu söz konusu. Bu yukarıdaki Peygamber Efendimizin sözlerine uymuyor. Ama diğerleri emanetin koruması, size emanet edilen şeyi koruyun demiş. Burada e, hicretten önce insanların koruması için ona verdiği eşyaları Hazreti Ali ile ne yapıyor hicret öncesi? Teslim ediyor, uyuyor yani. İşte Hudeybiye sonrasında Müslümanların lehine bir durum olması, aslında Müslümanların lehine bir durum yok ama yine de sözünü tutmak adına burada anlaşma kurallarına uyması bize sözünde doğru sözlü olması gerektiğini, sözünü tutması, tuttuğunu gösteren tavrını, tarafını gösteriyor bize bu ilke. Dolayısıyla bir ve iki uyuyor fakat üçüncü öncül burada uymuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir ve ikinin verildiği cevap bize hangisi? B. Bursa. Doğru cevabımız Bursa B şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki L G S soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bir L G S İnkılap Tarihi soru çözümüyle tekrardan beraberiz. Şimdi sizlerle arkadaşlar soru çözümümüze devam edelim. İlk sorumuzla başlayalım. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir milyona yakın erkek savaşa girme olasılığı nedeniyle askere alındı. Nüfusun dinamik ve aktif kısmını oluşturan bu nüfus, tarım ve sanayide iş gücü kaybı anlamına geliyordu. Ayrıca erkek nüfusun büyük oranda silah altında olması evlilik ve doğum oranlarını azalttı, nüfus artış hızı düştü. Bu bilgiye göre İkinci Dünya Savaşı hangi alanlarda Türkiye'yi olumsuz etkilemiştir arkadaşlar? Sosyal, kültürel, hayır. Ekonomik, sosyal soru işareti koyalım. Siyasal, sosyal ve sanatsal, siyasal. Arkadaşlar cevabımız B şıkkı. Ekonomik, sosyal. Peki bunu nereden anlıyoruz? Birincisi ekonomiyi etkiliyor. İkincisi nüfusu etkiliyor. Doğum oranlarını etkiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuza geçelim.
Ölümüne de neden olan siroz hastalığı yüzünden Atatürk'ün karaciğerinde büyüme ve sertleşme vardı. Tedavisi için dinlenmesi ve perhiz yapması gerekirken devlet işleriyle ilgilenmeye devam etti. Hatay'ın bağımsızlığı için her türlü girişimde bulunabileceğini göstermek için Atatürk Adana ve Mersin'e bin dokuz yüz otuz sekizin Mayıs ayında yorucu bir gezi yaptı. Ankara'ya döndükten sonra hastalığı iyice ilerledi. Atatürk'ün hastalığına rağmen Hatay'ı kazanmak için bu kadar çaba göstermesi. Bir inkılapçı, iki kararlı, üç vatansever kişilik özelliklerinden hangisine sahip olduğunu gösterir? Arkadaşlar, hastalığına rağmen Hatay'ın bağımsızlığı için çaba ve mücadele gösterdiği için arkadaşlar burada e, kararlı ve vatanseverliğinin ön plana çıktığını görüyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. Atatürk'ün benimsediği halkçılık ilkesine göre köylü, işçi, sanayici ve tüccar gibi toplumu oluşturan sınıflar birbirine üstün değil, birbirinin destekçisidir. Hukuksal açıdan ayrıcalıkları yoktur. Bu bilgi, bu bilgide halkçılık ilkesinin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkisi vurgulanmıştır? Arkadaşlar çok açık ve net A şıkkı eşitlik arkadaşlar. Ee, ve burada da arkadaşlar bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki inkılap tarihi soru çözümünde tekrardan görüşene dek hoşça kalın.